Kronnika Akademi'ye hoş geldiniz. Titizlikle çalışan akademi ekibimiz sizlere sürprizlerle dolu eğitimler tasarladı. Bu eğitimlerde RPA nedir, robot nedir, süreç nedir, robotik programlama nasıl yapılır öğreneceksiniz. RPA bileşenleriyle tanışacaksınız. Ekibimiz ile birlikte süreçlerinizi programlayacak, tasarlayacak ve robot markete koyacaksınız. Böylelikle ek gelir elde etme fırsatı yakalayacaksınız. Bu eğitimler sayesinde Kronika'da çalışma fırsatı bulabilecek ve iş ortaklarımızın ve müşterilerimizin içinde olduğu ekosistemde ek süreçler geliştirme olanağı yakalayacaksınız. RPA'yı demokratikleştirmek adına çıktığımız bu yolda sizleri ekibimizin içinde görmek, akademinin içinde görmekten mutluluk duyacağız. Eğitimlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.